Kanka.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımızın ilk videosudur. Başlangıç videosu, tanıtım videosudur.
Evet.
Kanalımıza destek vermeyi unutmayınız. Bu videomuzda Castle Crashers isimli oyunu oynayacağız. Bu oyun 40 TL'ydi. Yani şu an dolar olduğu için yani fiyatlar tam bilmiyoruz dolar halini. Yani 40 TL'ydi. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Burada iki tane DLC karakterimiz var.
Ben sadece bunu aldım.
Biz DLC'leri de almıştık.
Evet.
Bir de bu karakter de Battle Block'tan, yani yapımcının başka bir oyunu olan Battle Block'tan, Battle Block oynadığımız için bize verilmişti. İsterseniz bir tane videosunu çekebiliriz bir ara. Biz bu 4 element şövalyeleri var galiba. Yani ben şu turunculuğuyla oynamak istiyorum.
Ateş, su. Dur. Ateş.
Toprak.
Baskın yedim de kusura bakmazsanız. Neyse.
Tamam.
Şöyle işte ateş, su. Neydi? Ateş, su, doğa.
Ya bu değil oğlum o.
Dur, doğa, tahta. Bu tahtaya benziyor. Neyse tamam.
Tamam.
Bekleyin bir dakika. Şöyle tamam, yayın tamam şey yapıyormuş. Tamam.
Tamam, hadi başlayalım.
Umarım oyunu beğenirsiniz. Oynarız falan.
Evet.
Yani kanalıma destek olun.
Şimdi buradan bir adam düşecek, evet. Ya sadece kontrolleri öğrenmek için bir girmiştik işte, neyle vuruluyor, neyle zıplanıyor gibi şeyler işte, nasıl hareket edilir falan.
Evet.
Onlara bir bakmıştık.
Hı.
Onun dışında oyun oynamadık hiç.
Tamam.
Böyle saldırılarımız var. Zıplayabiliyoruz.
Ben bunny yapıyorum.
Burada bir öğretiyor. Böyle E'ye basarak büyü kullanabiliyoruz. E, W.
Evet.
E, W yaparak büyümüzü kullanıyoruz. Senin galiba zehir değil mi?
Aynen.
Benimki ateş.
Ben osuruyorum, ben osuruyorum.
Aynen, osur sen.
Aynen. Hadi gel.
Neyse. Bu ne? Ya kralın
Bilmiyorum. Kral yüzsüz kanka.
Ya zümrüt çalındı. Lan koş.
Koş kovala.
Dur.
Orada kralın tipini gördüm. İki tane dişi var.
<laughs> Bu arada. Nasıl saldırıyor sen?
Kanka A W işte ya öyle.
Lan ne? Kafası koptu adamın.
Evet. Niye kopmasın?
Ya
Ayıp. Onun kafası kopamaz mı?
kafamı
Sen ona sefil mi diyorsun? Bak adam bak attım fırlattım ben çok proyum.
nasıl fırlattım? Aa, ben de fırlattım.
Bilmiyorum.
Dur şu
W'ye bastım kanka.
üstüne gidiyorum, W'ye basıyorum, sonra adam fırlatıyor, bak bak. <laughs> Git lan burada.
Evet. Öldü oğlum. Adamı yerden yere vurdu kanka. O Hulk. Kanka dur dur, o Loki kanka, sen de Hulk'sun kanka. Yani yerden.
O ne oğlum?
Yani yerden.
O süründüre süründüre götürüyorum.
Ha valla bu.
Açım.
Aç olma. Kanko.
<laughs> Devam. Bu gri şövalye bizden değil mi? Aynen.
Yok kanka öldürüyor.
Ya sen öldürsen lan. NPC ölsün. Öldürsün. Selamünaleyküm. Ne merhaba. Watch your step. I just mop at the floor. Ne diyor lan bu?
Bilmiyorum, gay galiba. Bu arada arka kısımda bir tane bölüm vardı.
Aynen.
Okla gösteriyordu işte. Oraya da bir bakarız.
Aynen.
Yeni bölüm.
Oraya da videonun sonunda bir bakarız.
Aynen.
Abi şu şövalyeler de bizimle birlikte savaşıyor ya, çok güzel yapmışlar.
Evet oğlum arkaya baksana kanka. O meteor atıyorlar.
O ne? Oğlum arkada ulan ne oluyor?
Evet kanka.
Dur ben de.
Kanka dünya nüfusundan daha fazla insan var oğlum arkada.
Harbi bu arada o ne oğlum? Arka plan çok iyi. <gasps>
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Gel benim de etimi ye kardeşim.
Selamünaleyküm. O ne lan?
Bu ne lan? Aa. Para kanka. Tamam para.
Bana da bir gol çıktı. Ya onu da sen al.
Hayır. Ağla. <laughs> Yok.
Ayıp gelmiyor.
Hayır.
Lan vuramıyorum ben. Ne? Lan sen... Tamam.
Ne açtım ben? Yok sen açmadın.
Yok. Neydi? SS. Dur. Aa. Havada dönebiliyorum artık.
Tornado.
Güzel. Sen iki kere bir zıplasana.
Yok ben daha level 1'im ya.
Ha tamam. Bir de sadece level atlayınca açılıyor özellikler. Güzel.
Ne lan? Ha, yeni düşman açıldı galiba. Baksana. Üçgen var.
Öte benim.
<laughs> Göt delik ya.
Harbi.
Oğlum kafamı delmeyin artık yani. Gene aile baskını yedim.
Tamam. Ne olsun? Hadi sen.
Ya zaten ha işte ailem beni salmıyor.
Tamam. Devam edelim. Ne lan? Arkadan bir şey geçti dev gibi.
Ne geçti?
Bilmiyorum, arkadan bir tane bir şey geçti, yardı ortalığı.
Bro. Ama hala beni. Bu ne oğlum bak herkes normal yürüyor, şurada duman var kanka.
Hı. Arkadaki savaşta değiliz biz iyi ki.
<laughs> Biz de oradayız ya, patlıyoruz biraz.
Ay, hareket edemem, patlıyor.
Evet.
Öldü mü?
Bütün goldlar benim ağlar.
Ne? Ne oluyor lan? Koçbaşı. Aa, boss. İlk boss'umuz çok erken çıkmadı mı?
Evet bayağı. Oğlum direkt Daha 2 dakika olmadı lan oynayalı.
Aa bak, kırmızı noktalara bomba düşüyor. Bak bak bak, gördün mü?
Evet.
Kırmızı noktalara dikkat edelim. Oğlum ben buna oğlum parçaladık lan boss'u.
Evet bu arada. Çok fazla vuruyoruz değil mi? Ha, bir tık fazla gibi geldi bana.
He.
Ah.
Ya boss'un canı büyük ihtimalle 5-5 vuruyoruz ya.
Yani.
Neyse ilk boss ya güçsüz olsun zaten bir zahmet değil mi?
Yani o öyle şey Dark Souls oynamıyoruz.
Harbi Dark Souls bossları gibi.
He.
İşte. Let's go.
Ha.
Patlattık.
Güzel.
Oha. 990.
999 yani 999.
Aynen. Bu ne? Hayır, golda alamıyorum. Neyse.
<laughs> Ben alırım. Hayır, yok oldu gözümün önünde ya. Ya ben ok attı. Aha aynen.
Ben AW yaparak herkesi kesebiliyorum bu arada, şu an fark ettim.
Aynen. A, hayır, ben sadece A yapıyorum. A'lı.
Hayır, AW.
Sen ezik olduğun için ekstra bir tane daha tuşa basman gerekiyor ama sadece A'ya basarak yapıyorum.
Ama sen daha yavaş kesiyorsun.
Bana ne?
Easy. Bana ne?
Soran olmadı.
Yo, soran oldu.
Kim sordu?
Değil mi arkadaşlar?
Aynen. <laughs> Ya, yani umarım bizi beğenirsiniz.
Evet.
Umarım yani eğlence için yapacağız. Sadece yani öyle bir büyük hedeflerimiz pek yok. Eğer olursa olur, olmazsa yani kısmetse olur.
Yani.
Kısmetse olur.
Kısmetse olur valla.
Yani kısmetin önüne geçilmez.
Oğlum.
Aa, fırlattı. Aa bak geri kafası attılar. <laughs>
Aga büyük ihtimalle buradan gizlice geçecektik ama biz ayı olduğumuz
Ya kanka ben ne bileyim böyle uyuyorlardı, çok tatlılar. Bak buraya attı, buraya çıktı bak buraya.
için. <laughs> What the fuck? Neyse. Öl lan.
İyi.
Oğlum sen takla mı atıyorsun?
Bilmiyorum. Aynen bak.
Aa, sen W'ye mi basıyorsun öyleyken?
Aynen. Bak ah.
Benden W gene şey oluyor. Bak sen takla atıyorsun W'ye basınca.
Evet. Kılıçlar farklı büyük ihtimalle. Yani kılıçların özellikleri farklı olabilir.
Yani karakter ya da kılıç, ikisinden biri.
Yani.
Neyse.
Yani karakterle alakalı olabilir. Belki seninki daha böyle hani balta taşıyor, seninki daha böyle kaba bir falan böyle. Benimki kılıç taşıyor.
Yavaş.
Yani, aynen. Ya ben birazcık daha böyle atletiyim. Sen birazcık daha şeysin böyle. Yani karakter şeyi, hikayeye göre falan belki.
Aynen.
Hikayesini bilmiyoruz oyunun. Hani
Aynen. Bir oyun sesler kaçırılmıştı. Onları kurtaracağız büyük ihtimalle. Oyunun hikayesi budur ama. Göreceğiz.
evet.
Bu kapı ne? Nereye gidiyoruz bakalım. Oha oğlum burada bir sürü kişi var. Hepsiyle dövüşmüyoruz ama. Aa, prensesler de varmış.
Aha boss.
Bot yok.
Oluyor lan. Aa.
Anam.
Hayda. Bu ne oğlum?
Gözlük mü?
Tuna.
Oğlum Tuna
Aynen. Ya dövelim.
gözlü de var. Tipe bak.
Aa. Ya çok vuruyor oğlum, o ne?
Ya da belki direkt gözüdür diyeceğim. Büyük ihtimal sadece gözü. Hadi biz onu keseriz ya. Az öncekini geldiyse. Oha çok vuruyor. Abi çok vuruyor, dikkat et.
Evet bu arada.
Aga ben sizi bir kurtarayım ya. Gelin şuraya.
Gel gel şunları bağını şöyle çözelim kanka.
Çözelim bir.
Aa bak biri geldi bak.
Ne?
Yardıma geldi. <laughs> Gerizekalı kendi adamına vurdu.
Hmm.
Mal oğlumu.
Mallar.
Kafa uşak. Gerizekalı mal oğluma. Bak yine kendi adamına vurdu. Aa bak prensesleri götürüyorlar. Ama bu arada şuradaki prensesin yüzü neden kapalı? No.
Harbi bilmiyorum. Mor saçlıydı yani değil mi?
Galiba kanka yani normal kanka TR kadını olabilir. Yani makyajsız falan herhalde.
Ya da bilmiyorum, başka şeyler de olabilir.
Ah. Abi kör yerden saldırdım.
Yani dedim ya.
Görmüyordum. Bana neden onu attın? Tamam. Gerizekalı kendi adamını ah.
Dur dikkat et. Bu ne? Dur ama oha. Ağzından sıçtı adamın.
Hayır.
Lan öldün dur. Nasıl dirilteceğim? Dur. W W. W diyor.
Kanka daha demin sen öldün ya. Daha demin sen öldün mesela dirilttim. Sadece W spamle. Yanıma gelin.
Tamam dur. Tamam.
Hemen hemen. Hayır.
Tamam ha dirildim. Tamam güzel.
Hı.
Öl lan. Şuradan elma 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 elma.
Şu küçükleri halledelim önce ya.
Dur şuradan şunu alayım. Ne? Aga küçükler habire geliyor ama fark ettin mi? Küçükler habire geliyor.
Evet oğlum bunların hepsi öldüremez. Baksana arkada daha bir sürü var. Ah.
Yani direkt boss'u kesmeye çalışalım.
Aynen. Oo ama abi. Benim canım da aşırı azaldı.
Ben boss'u kopardım direkt.
Hah yemek.
Aga küçüklerden full yemek çıkıyor lan.
Aynen aynen. Bunlardan yemek işi yapabiliriz.
Tamam. Hı. Tamam bunlar yemek yememiz için aslında galiba.
Aynen yardım olsun diye ama bir tık da işimizi de zorlaştırmıyor değiller. Aynen bak elma çıktı mesela.
Yani.
Armut.
Canı kaldı. Dikkat et.
Çok az can aynen hadi.
Gene benzin içiyor bu petrol içiyor. Dikkat.
Aynen. Ya oğlum bu adam parayı nereden buluyor? Ya oğlum bu adam parayı nereden buluyor oğlum?
Ah patladı. Bu ne? Aa!
Kanka parayı nereden bulduğunu bulduk kanka. Petrol içiyor ya.
<laughs>
Bunda buradan almış herhalde. Ama patladı artık yapamayacak. Aga be. Ya, işte alkolün zararları.
Aldık.
Ne yaptın?
Tamam. Prenses mi? Gel. Bilmiyorum.
Ne yapacağız? Lan dur dur.
Prenses lan ne?
Ayıp değil mi lan? Geri zekalı. Adam akıllı bir gidelim oğlum. Oyunda bu arada Friendly Fire açık galiba. Onu ayarlardan
Bilmiyorum. Öl lan.
Niye öldürdün beni? Ayıp değil mi? Neyse ileride var.
Hala geçemiyorum oğlum. Ne yapacağım?
Ya.
Abi bütün barbarlarla şimdi tek başıma kapışmayayım. Ne yapacağım?
<laughs>
Prenses? Söyle. Lan ne oluyor?
Oh.
Ana öptüm lan.
Ya sen nasıl bir aşağılık herifsin? Bak kardeşini öldürüp gidip orada prensesi öptün ya. Ayıp değil mi? Sorma.
Ama kar.
Ayıp değil mi? <laughs>
<laughs> Ayıp ama olsun. Ne oldu? Niye bu karakter unlocked?
Ne yapalım?
Ana bunlar şey değil miydi lan bize yardım eden?
Aynen, normal şövalyeler.
Bunlar ne? Strength, Magic, Defense, Agility.
Agility ne işe yarıyor? Tavşan mı çıkartıyoruz? Ha, hız ve okçuluk.
Yok. Bende ok yok, o yüzden vermeyeceğim. Cana vereyim iki tane. Bir de büyü ya da Strength'e vermek istiyorum. Ya da ikisine de bir tane vereyim.
Aynen. Ben de
Enter'la devam edebilirim.
bu can ve defans aynen ya. Ya da boş ver dur. Ben rakiplerin üzerine osurmak istemiyorum. O yüzden damage vereceğim.
Tamam. Bir de şurada kanka tamam oradan burada bir sonraki leveller var galiba ama arkada bir tane şey kalmış da burası.
Aynen hadi.
Tamam, bu ne?
Bu ne? Aa.
Pusula galiba. NS falan yazıyordu.
Evet.
Neyse arkadaşlar, burası demircinin yeri gibi bir yer galiba. Neyse videoyu burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Umarım bizi beğenirseniz daha fazla video çekeriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, iyi kalın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.